Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Dağ evinden yeni bir videoyla beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz. Herkese iyi seyirler dileyelim. Bugün bakalım hemen gideceğiz. Şimdi fidelerimize bakacağız. Fidelerimizin görüntüsü gerçekten muhteşem. Çok güzel olmuşlar. Böyle yaprakları siyaha yakın yeşil böyle. Onlarla uğraşacağız. Ondan sonra tekrar suya devam edeceğiz kaldığımız yerden. Herkese tekrardan iyi seyirler. Dışarıda ciddi bir sıcak var ama evimiz buz gibi. İlk önce fidelerimize bir bakalım. Suyunu bir takalım kuyudan. Su dola dursun. Evet, bahçemiz iyice şenlenmiş. Şöyle sırayla gidelim. Salatalıklar artık evet oluşmaya başlamış. İlk çiçekleri dökülmüştü. Şu iki tanesi salatalığa dönmüş. Yani haftaya verim vermeye başlayabilir. Patlıcanların hepsi çiçekte. Şu sıra dolmalık biberdi. Bunlar da çiçeğe dönmüş. Oo. Biberlerimiz büyümüş, artık çatallaşmaya başlamış. Domateslerimiz zaten en güzelleri onlar. Ve ilk domatesimiz burada.
Evet, hepsinde oluşmaya başlamış. Gerçekten çok güzel. Bu sene özellikle <clears throat> daha iyi baktım fidelerimize. Şu alttaki çatalları alacağım. Şu şekilde. Üste daha iyi güç versin diye. Şöyle bunları temizleyeceğiz. Maşallah. Domateslere en son geldiğimde su vermedim. Domates çok aşırı sulanınca sebzeye dönmüyor domatese. Biraz daha geç dönüyor, o yüzden domatesi biraz daha az suluyor. Biberle salatalıklar suyu çok seviyor. Onlara veriyor. Patlıcanları da sulamadım. Onlar da daha çabuk dönsün diye. Bugün domatesleri de hepsini birden sulayacağız. Geçen günkü üzüm asmaları hemen fark etmiş. Bir hafta on günde dibini çapalayıp sulamıştık, gübrelemiştik. Bir anda yeşermişler. Evet, şu çok güzel olmuş. Armudumuz. Şu dalları alacağım, merak etmeyin bugün. Maşallah armutlar bir anda büyümüş. Şurada var bir iki tane. Şurada var, en tepede var. Fındıklarımız suyu da görünce karman çorman olmuşlar bir anda her tarafı. Şu dalların komple alınması lazım. Fındıklar büyümüş artık. Oluşumu tamamlamışlar. Şimdiden sonra yavaş yavaş olacaklar.
Evet, suyumuzu bir çalıştıralım. Bu arada aşırı dikkatli olmak lazım. Haberlerde sürekli duyuyoruz, bu sene kadar hiç böyle zehirli farklı yılan türleri duymamıştım. Bu sene aşırı şekilde fazla. İlçemizde de maalesef iki tane olay yaşandı. Hiç duymazdık yani böyle şeyler pek. Geçen gün daha evin orada küçük bir tanesine basa yazdım tam evin önünde. Temelden atlıyordum aşağı doğru. Baktım benimle beraber o da atlıyor, üstüne basa yazmışım. Yani aşırı şekilde temkinli, dikkatli gidiyorum. Özellikle su kuyusunun kenarları. Evet, panelimizi kurduk. Şimdi yukarıya çıkalım. Buraya devam edeceğiz bugün nasip olursa. Ama biraz beklemem lazım, iki saat kadar. Çok aşırı bir sıcak var. Yakıcı. Sudan şüphelendiğim bir yer daha var. Nasip olursa biren birine baktıracağız. Şu yolun alt kısmında. Şöyle bir etrafa bakalım. Burası sararmaya başlıyor. Burası çok geç sararıyor. Gidelim bakalım şöyle. Tam şu alan. Ya koyu gölge olduğu için burası Temmuz Ağustos ayında bile en yeşil kalan bölge. Tam şu ara. Nasip olursa aşağıda bulamazsak ya da bulsak da fark etmez. Burada da bir su arayacağız. Şöyle bakınca etrafa göre gerçekten çok daha yeşil. Burası hem de eve yakın, yola yakın. Evet, suyumuz benle beraber aşağıdan geliyor maşallah. Oo, elimi yakacak derece. Hava serinleyene kadar çayımızı da koyalım bir yandan. Dutlarımız da olmaya başlamış. Yeni yeni.
Çayımız olana kadar bunları sulayalım. Neyse varil taşacak. Maşallah motorumuz çok güzel su çıkarıyor. İşte şu huzur tarif edilemez. Buraya geldiğim zaman inanın işte bir şeyle uğraşırken her şeyi unutuyorum. Bahçemiz de çok güzel oldu. Fındıklar bir yandan sulanıyor. Bir yandan diğer hayatta kalan çıbıkları kurtardık. Onlar yani bunları seyretmesi insana yetiyor. Bir de suyu bulabilirsem ya benden iyisi yok, benden keyiflisi yok, öyle söyleyeyim. Burayı nasip olursa komple yeşerteceğiz. Bu gördüğünüz bahçeyi, hedefim bu. Şu bu seneyle öbür sene içinde komple yeşertmeyi düşünüyorum nasip olursa. Evet, fidelerimizi suladık komple. Bir yandan da budama yapıyorum. Domateslerimizi biraz düzenledim. Biberleri de budayacağım. Şunları boşa götürmeyeceğim. Dipten çıkanlar bunlar. Kimisi kök bile atmış şöyle. Bunların hepsi birer fide olacak. Tekrar bir sıra yapacağız. Suya, toprağa ıslatacağım. Bir hafta sonra toprağa ekeceğim nasip olursa.
Bunları şu şekilde suyla toprağa ıslattım. Gölge bir yere koyacağız. Bir hafta on gün sonra toprağa ekeceğiz. Videolardan izlediğim budama şekli. Şu yukarıdaki çatalın altındaki bütün dallar alınabiliyor. Çok fazla geçmeden yapmak lazım bunu. Şu an şu orta boy fidanların, fidelerin tam zamanı. Hadi bakalım. Kökü oynatmadan şu şekilde. Anladığım kadarıyla olay bu. Bu daha fazla boya gitmesine ve yukarıdaki oluşan biberlerin, çiçeklerin daha hızlı verim vermesini sağlıyor. Evet, budama işlemini bitirdik. Şunu unutmuşuz. Bundaki amaç hem alt dallarda toprağa değen yapraklar hastalığı üst dala doğru taşır. Fidenin komple sararmasını sağlar. Birinci amaç o. Bir de verim için buradaki dallar yandaki üstteki tepedeki büyümeyi engeller, gücü bu dallara veriyor. Yani internetten izlediğim yıllardır gördüğüm sizin yorumlarınızı hepsini birleştirdim. Kafamda mantığıma yatan anlatılanlardan yola çıkarak ben de anlatıyorum. Üstteki şu tepe kısımdaki çiçeklere engel oluyor bu alt yapraklar, hem de verimi düşürüyor. Şimdi fidelerimiz daha fazla yukarıya doğru gidecek. Tepe bölümü daha çok açılacak ve daha fazla verim verecek.
Mükemmel oldu gerçekten bahçemiz. Bunu yaparken birkaç husus daha var. Diktikten hemen sonra değil, birazcık böyle kökü, gövdesi sağlamlaştıktan sonra denemesini yaptım. İlk başta yaptığımız zaman büyük ihtimal mesela şu fideye o şekilde zarar vermişim. Şurası beyazlamış. Tam gövde oluşumu olmadığı zaman, kök iyice sağlamlaşmadığında buralar çıtır çıtır olmuyor. Şuradan kırılmıyor, gövdeden bir parça alarak kırılıyor. O yüzden biraz bekleyip biraz şöyle boylanmaya başladığı zaman, yukarıdaki çatallar oluşmaya başladığı zaman budama yapılmalı. Ne geç ne erken. Evet, damlamayı fındıklarımıza açtık. Şimdi suyun yerini kazmaya devam edeceğim. Normalde fındık sulanan bir bitki değil. Burada da sulanmadan yetişmiş yıllarca. Fakat ticari amaçlı ülkemizde sadece Karadeniz bölgesinde yetişiyor. Sebebi yağmuru çok fazla alması o bölgede. Tamam, burada sulanmadan yetişiyor ama ticari amaçlı yetiştirilmiyor. Biz ilk defa bu sene sulayarak deneyeceğiz. Bir iki sene boyunca verimi ne kadar etkileyecek, ne gibi bir değişiklik olacak beraber göreceğiz. O yüzden fındıklarımızı suluyorum. Evet, yukarıdan başlamıştık. Tekrar aşağıdan boruyu bularak gideceğim. Yukarıdan neme rastladık fakat suyu bulamadık. Borunun geçtiği yeri de bulamadık. En baştan başlayacağım. Aşağıdan boruyu bularak yukarıya doğru devam edeceğim.
Evet. Kazmaya devam ediyoruz. Şöyle şuradan geldim. Çok enteresan ya, borunun yerini bulamadım hala. Normalde şurada tahta atıl var. Şöyle hizasına baktığımızda tam burayı ortalıyor. Şu arada bir yerde boru dışarıda görünüyordu ucu. Su akan yer ama yok. Bir anlam veremedim. Çok garip gerçekten. <laughs> Ortadaki boru, yani yıllardır görünen boru sadece bir senedir görmüyorum. Nereye gitti bilmiyorum. Kökünden mi söküldü, ne oldu? Yani içeriden biraz gevşetip çıkardılar mı, ne yaptılar? Yok. Gerçekten garip. Boruyu bulsam olay çözülecek. Yani bu kadar geniş kazmama gerek yok. Biraz daha dar yapıp borudan gideceğim. Şurada şöyle yan. Yine mecburen arayacağım artık, yapacak bir şey yok. Bugünlük de burada bırakacağım. Neredeyse yukarıya yanaştım ama hala boru yok. Eldiven almayı da unutmuşuz, eller. Bu hale geldi. Toprak sert. Yılmak yok. Devam. Sonuna kadar gideceğim nasip olursa. Akşam da olmak üzere. Yavaşça yola düşelim. Fidelere bir daha göz atalım şöyle. Sularını da verdik. Şöyle akşamüstü iyice canlandılar. Herhalde bir haftaya salatalıklar olmaya başlar gibi. Haftaya biberlerimiz de dökmeye başlayacak nasip olursa. Domatesimiz bir tane büyük var, birkaç tane de görünmeye başlamış. Onlar da haftaya görünmeye başlar. Yani bir hafta sonra bahçemiz tam anlamıyla canlanacak. Bir de sıcaklar yeni başladı. Öncesinde soğuktan gelişmiyordu fideler. Yeni yeni artık gelişmeye başladılar.
Dağ evimize veda edelim. Videomuzu köyde bitireceğiz. Evet, köye geldik. Tavuklara, bıldırcınlara bir bakalım. Yumurtaları aldın mı?
İki tane yumurta var sadece, aldım.
Tavukların mı?
Evet.
Bıldırcınlar?
Bıldırcınları almadım.
Tamam. Kaç tane yumurta varmış bakalım.
Bak bakalım. Sana ne anlatacağım biliyor musun? Bir tane hasta civcivimiz vardı ya, zor yürüyor hani, sonra sen kendin çıkartmıştın onu.
Ne oldu? Evet.
Kurk tavuğumuzun, yatan tavuğumuzun yanına girmiş. Sabahleyin çıkarmadım vurur falan diye ellemedim. Şimdi baktım onun altına girip çıkıyor. Onu anne bellemiş.
<laughs>
<laughs> Kendi annesini bırakmış, onu şey yapmış.
Onun daha üç günü var.
Evet.
Geçen gün çıkardıydım ben onu, gene onun yanına girmiş. Oo. <laughs> Elemanla yumurta var mı ya? Yemini getirdin mi onların? Evet. Kaç tane yumurta var? Bir. Vay. <laughs> Erkek ya. Üç, dört tane mi? Dört tane yumurta var. Siz tavuklardan iyisiniz var ya. Bunları çoğaltalım biz ya.
Tavuklar kendinden utanmalı. İki tane yumurta var on beş on altı tavuktan.
Bıldırcınlar onlardan iyi maşallah ya. Yumurtalar da çok faydalıymış. Protein değeri çok yüksekmiş. Ne oluyor? Orada bir kavga var.
Erkekler kavga ediyordur.
Bir şeyler oluyor. <laughs> Cuk cuk curuk. Evet, bakalım kuluçma makinemiz de var. Makineye geçen gün yumurta koyduk. Bıldırcınları da bir yandan çoğaltacağız. Nasip olursa. Yeni yerde yapacağız bunlara. Şimdilik idareten burayı yaptık. Yumurtaları bir toplayalım. Evet. Bugün de dağ evi videosunun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.